Merhaba sevgili izleyiciler. Nafaka konusunda yeni bir videoyla karşınızdayız. Nafaka konusunda en çok merak edilen bir diğer soru da nafaka ödememenin bir cezası var mı? Nafaka yükümlülüğü her ne kadar aile hukukuna ilişkin bir husus ise de bu yükümlülüğün yerine getirilmemesi mahkemece hüküm altına alınması halinde yaptırımı İcra İflas Kanunu'nda düzenlenmiştir. İcra ve İflas Kanunu'nun üç yüz kırk dördüncü maddesinde nafakaya ilişkin kararların gereğini yerine getirmeyen borçlunun alacaklının şikayeti üzerine üç aya kadar tazyik hapsine karar verilir. Hapsin tatbikine başlandıktan sonra kararın gereği yerine getirilirse borçlu tahliye edilir hükmü mevcuttur. Yani kesinleşmiş nafaka hükmüne rağmen nafakanın ödenmemesi halinde nafaka yükümlüsü için tazyik hapsi verilmektedir. Tazyik hapsi ne demek peki? Tazyik kelime olarak zorlama demektir. Tazyik hapsi ise bir kişiyi bir şeyi yapmaya ya da ödemeye zorlama maksatlı hapis olarak tanımlanabilir. Kural olarak hukukumuzda borcun ödenmemesi halinde hapis cezası verilmesi mümkün değildir. Ancak nafaka alacağı yönünden tazyik hapsi bunun bir istisnasıdır. Demek ki nafakayı ödemeyen nafaka yükümlüsü şikayet üzerine üç aya kadar hapse atılabiliyormuş. Peki hapisten nasıl çıkabilir nafaka yükümlüsü? Tabii ki nafaka borcunu ödeyerek. Bir kez tazyik hapsi alan bir nafaka borçlusu tekrar tazyik hapsine çarptırılabilir. Yani borçlu sürekli olarak bu hapis baskısı altındadır. Kurtulmanın yolu nafaka borcunu ödemektir. Tazyik hapsine çarptırılan borçlu o dönemin nafaka borcundan kurtulur mu diye soruyorsanız cevabım maalesef hayır. Borç hala borç olarak kalmaya devam edecektir.